En son bugün aşırı iyiyim. Ablam, yengemle beraber geziyorum canım.
Bugün aşırı iyiyim mesela. Ben yurt dışında yaşıyorum. Buraya geldim. Çok güzel eğleniyoruz. Yedik içtik.
Bugün harikayım çünkü. Çok tarzım, karizmatiyim. Şaka şaka. Hiç çirkinim ya ben.
Misal futbolda çok iyiyimdir yani. Her akşam düzenli olarak halı sahada maçlarımız var. Çok gol atıyorum <laughs> kesinlikle.
Makyaj yaparken aşırı iyiyim dedim. Yani aynaya baktığım zaman genelde ay ne kadar güzel bir kızmışım falan filan diyorum tabii ki de.
Dün dans ederken aşırı iyiydim.
Gizemle çıktığımda.
Bugün vapura bindiğimde.
Gülmek konusunda aşırı iyiyim. Hep gülerim.
Şu an çok aşırı iyiyim. İlgi görmek hoşuma gidiyor.
Aşırı iyiyim. Ya mutluyum yani. Bilmiyorum, hayat güzel galiba. Aşırı iyiyim. Aşırı, aşırı iyiyim. Aşırı iyiyim. Aşırı iyiyim, aşırı iyiyim, aşırı iyiyim.
Sıkıntı yaşadığım bir kulüpten daha iyi şartlarda bir kulübe transfer olduğum zaman aşırı iyiyim dedim yani.
Son smacı vurup sayıyı alıp maçı bitirdiğimde o an aşırı iyi hissetmiştim.
Az önce müzik yarışmasına katılıyorum. <laughs> O yüzden şarkı söyledim, ben de çok iyiyim dedim.
Bulmaca aplikasyonu var, sürekli kendisini <laughs> yeniyorum. Onda o zaman aşırı iyiyim ya <laughs> diyebilirim.
Arkadaşlarımı seçerken aşırı iyiyim çünkü Ümit'i seçtim.
Bugün. Çünkü bugün benim doğum günüm ve her şey çok güzel gidiyor.
Geçen hafta YGS'den çıktığım zaman o zaman aşırı iyiyim dedim.
Ön sezi konusunda aşırı iyiyim. Çok iyiyim hatta.
CSGO oynarken aşırı iyiyim dedim.
League of Legends oynarken olmuştur. Penta atıyorum, arkadaşlar beni öpüyor falan yandan.
LoL oynuyor. LoL'e aşık.
LoL'de aşırı iyiyim.
Dedikoduda aşırı iyiyim.
Her konuda iyiyim.
Uyumakta aşırı iyiyim. Milleti işletmekte aşırı iyiyim. Münazarada aşırı iyiyiz. Bayağı.
Matematikte aşırı iyiyim. Piyano çalmakta aşırı iyiyim.
Şu an aşırı iyiyim, aşırı iyiyim.
Çocuklarla birlikteyim, aşırı iyiyim ya. Kızlarımla birlikteyim, aşırı iyiyim tabii.
Hanımımın yüzü güldüğü zaman, evde tatlılık olduğu zaman.
İyiyim yani. Çok iyiyim. Süperim. 10 numarayım. Bomba gibiyim.
Az önce siz benimle röportaj yaptınız ya. Aşırı iyiyim. İyiyim. Aşırı iyiyim. İyiyim. İyiyim.
Bugün arkadaşı çikolata ısmarladım, aşırı iyiyim.
Aşırı iyiyim.
Haramio.